Değerli takipçilerim merhaba. Bugün Migros marketlerdeyiz. Bu hafta Migros marketlerde hangi ürünler indirime düşmüş? Bunların fiyatlarını araştıracağız. Videomuza geçmeden önce fiyat araştırma kanalımıza destek olmayı unutmayınız. Buyurun videomuza geçelim. Şöyle Migros'ta baldo pirinç var. iki buçuk kilogram diyorlar. Bunun ise satış yüz on dokuz lira elli kuruş. Şöyle devam ediyoruz bu hafta Migros marketlerde neler indirimde. Şöyle Cafe Mate demişler, beş yüz gram cam bardak hediyeli diyorlar. Bu da yüz yirmi dokuz lira doksan kuruş oluyor. Şöyle size ürünü göstereyim değerli takipçilerim. Şöyle Migros'un bir litre sütü var. yüzde üç yağlı diyorlar. Bunların ise satış fiyatı bu hafta Migros marketlerde yirmi dört T L. Şöyle Selpak gördüğünüz gibi on ikili rulo havlu. Migros marketlerde satış fiyatı iki yüz yirmi dokuz lira doksan kuruş. Şöyle Viva'nın altılı havlusu var. Bunun ise satış fiyatı Migros marketlerde Money indirimine kırk altı lira elli kuruş. Şöyle devam ediyoruz. Viva'nın şöyle on altılı tuvalet kağıdı var. Bunun ise satış fiyatı Money indirimine altmış dokuz lira doksan kuruş. Şöyle meyve suları var değerli takipçilerim. Bunların ise satış fiyatları Migros marketlerde hemen söylüyorum. Money indirimine Capi'nin yirmi beş T L'ye düşmüş. Şöyle Dimes'in limon özlüsü ise bu da yüzde yirmi indirim diyorlar, yetmiş iki lira. Şöyle Migros Market'in limonatası var. Bu da bir litre oluyor. Bunun ise satış fiyatı on altı T L bu hafta Migros marketlerde. Şöyle Migros marketlerde gördüğünüz gibi sekiz kilogram alomatik. Bunun ise satış fiyatı hemen söylüyorum üç yüz dokuz lira doksan kuruş. Bu da Money indirimine diyorlar, bilginiz olsun. Devam edelim bakalım. Şöyle Silep üç çarpı kırk ıslak mendilleri var. Bunların ise satış fiyatları doksan dört lira doksan kuruş. Porçözler var. Bu da ekstra güç diyorlar. Bunlar da kireç çözücü diye geçiyor. bir litre oluyor. Bu da yüzde yirmi indirim, otuz beş lira doksan iki kuruş. Şöyle devam edelim değerli takipçilerim. Şöyle beş kilogramlık bir ev, şöyle gördüğünüz gibi yer silme diyorlar. Hijyenik diyorlar. Bunların ise yüzde yirmi beş indirimmiş, altmış dokuz lira otuz yedi kuruş bu hafta Migros marketlerde. Şöyle Domestos çeşitleri var. Büyüğü var, küçüğü var. Bunların satış fiyatları yedi yüz elli mililitrenin yirmi dokuz lira yirmi beş kuruş oluyor. yüzde yirmi beş indirimliymiş. Şöyle diğerine geçelim. Bu da bir nokta sekiz yüz elli mililitre diyorlar. Bu da elli dokuz lira elli kuruş. Şöyle dalan sabunlar var değerli takipçilerim. üç litre diyorlar. Bunların ise satış fiyatları bu da yüzde yirmi beş indirimdeymiş. elli iki lira kırk iki kuruş oluyor. Değerli takipçilerim, bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Fiyat araştırma kanalımıza destek olduğunuz için şimdiden teşekkür ederim. Allah'a emanet olunuz, sevgiyle esenle kalınız. Bizi takip etmeyi unutmayınız. Bay bay.